Ben Kaan Şimşek, Mimarlık Fakültesi yüksek lisans öğrencisiyim. Projemiz yaklaşık bir seneden beri devam etmekte. Sanal gerçeklikle operasyonel simülasyon eğitimleri olarak adlandırabiliriz projemizin ismini. Askerlerimiz operasyon bölgesine gitmeden önce biz o operasyon bölgesini sanal gerçeklikte kurguluyoruz ve kurguladıktan sonra da askerlerimiz bu operasyon bölgesinde, bizim simüle ettiğimiz operasyon bölgesinde eğitimlerini gerçekleştiriyorlar ve biz bu şekilde askerlerimizin özellikle psikolojik açıdan düşmanlara karşı önde olmalarını istiyoruz. Operasyon bölgesini simüle ettikten sonra askerlerimiz sanal gerçeklik gözlükleriyle operasyon bölgesine aktarıyoruz ve bu şekilde askerlerimiz operasyon bölgesini tam anlamıyla çalışabiliyorlar, eğitimlerini alabiliyorlar, taktik çalışmalarını yapabiliyorlar komutanlarıyla birlikte. Bu projeyle amacımız mesela yaralanmalara karşı bunu en aza indirmek, işte ölüm riski gibi olan riskleri azaltabilmek. Aslında temel amacımız bu ve psikolojik açıdan da tabii öne geçmeleri. Biz ilk aşama olarak Hakkari'deki Cilo operasyonlarının yapıldığı bölgeyi ele aldık. Tabii şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri her operasyon bölgesini tam anlamıyla açıklamadığı için hani biz Cilo operasyonlarını daha uygun gördük. Biz bu yüzden 2020 yılında yapılan Cilo 2 operasyonlarının yapıldığı o bölgeyi ele aldık ve oranın modellemesini çıkarttık. Sadece tabii dağlık arazilerde değil, her türlü alanda yapılabilir. Biz her türlü binalarda veya yıkılmış binalarda biz simüle edebiliyoruz. Yani sizin şu an gözünüzle gördüğünüz her şeyi biz simüle edebiliyoruz ve askerlerimizi o ortama uygun hale getirebiliyoruz, öyle söyleyebilirim. Projemiz şu anda ön çalışmaları yapıldı. İlk Hakkari Cilo operasyonlarının yapıldığı bölgeyi de biz operasyon bölgesinde modellemesini yaptık. Bundan sonraki aşama artık farklı bölgelerle çalışmak olur. Bildiğimiz kadarıyla bir çalışmalar var bu anlamda ama bu bizim yaptığımız ilk çalışmalar arasında yer alıyor.